Marmara'mız bir hafta 10 gün öncesinden daha temiz durumda. Hem aldığımız tedbirler hem temizlik çalışmaları ve atacağımız adımlar da Marmara'mızı beklenenden daha kısa sürede inşallah eski haline getireceğiz. Toplamda sahada 1550 arkadaşımız çalışıyor. Bugüne kadar 4041 tane denetim gerçekleştirdik. 8 işletmeye kapatma cezası, 12,5 milyon lira da idari para cezası uyguladık. Şu an sahada 255 noktada da müsilaj toplama faaliyetleri yürütülmekte. Bugüne kadar 3850 metreküp müsilajın temizliğini sağlayarak bertaraf tesislerine gönderiyoruz. Daha önce göllerde oksijen seviyesini arttırdığı birkaç göle ilişkin temizlik çalışmalarını yaptığını tespit ettiğimiz araçları da buraya getiriyoruz. Salı günü de Marmara'da belirleyeceğimiz iki noktada denizdeki oksijen seviyesini arttırmak adına bu çalışmayı da başlatacağız. TÜBİTAK MAM bünyesinde oluşturduğumuz alt grupla bilimsel olarak tüm takibi yapmaya çalışıyoruz. ODTÜ birim gemimizle, İstanbul Üniversitemizle, diğer üniversitelerimizle birlikte bu süreci an ve an takip edeceğiz. Milletimiz müsterih olsun. Bizim çalışmalarımız koymuş olduğumuz takvimler çerçevesinde ilerliyor. Aldığımız bu tedbirlerin de neticelerini olumlu bir şekilde görmeye başlıyoruz. Hedefimiz Marmara'mızı koruma altına alarak gelecek nesillere bugünden daha iyi bir şekilde bırakmaktır.